Herkese merhaba değerli dostlar. Sasa çok güzel bir üçüncü çeyrek bilançosu yayınladı. Şimdi isterseniz hissenin son dört yıllık bilanço performansını ufacık bir şöyle önemli yerlerini değerlendirelim ve arkasından e, şirketin önümüzdeki yirmi üç ve yirmi dört yıllarında yapacağı yatırımlarından ve sonrasında yapmayı planladığı yatırımlarından bahsedelim ve bunların bilançoya etkisinden bahsedelim. Ne zaman devreye girecek onları konuşalım. Diğer taraftan hissenin son dönemdeki takas değişimlerine bakalım. Akabinde de M S C endeksi ile ilgili size birazcık bilgi vermeye çalışacağım ki e, şu ara biliyorsunuz Twitter bölümünde de epey bu e, şeyle ilgili hisseyi çok destekleyeceği ilgili haberler var. Bunun hisseye katkısı olup olmayacağını size yorumlarınıza bırakacağım. Ve hissenin en önemli, e, bizim için çok önemli açıkçası, şirketin büyümesinde bu kadar hızlı yükselişinin desteklenip desteklenmediğini, e, bunları nasıl hesapladığımızı şöyle kısaca size değerlendirmeye çalışacağım ki önümüzdeki dönemlerde hisse performansı ile ilgili daha sağlıklı yorumlar yapabilin. İsterseniz şöyle kısaca başlayalım. Hissede şu anda e, şirketin vermiş olduğu bilanço analizinde gördüğünüz gibi net kar yaklaşık sekiz milyar seviyesinde geldi. Burada son dört yılın üçüncü çeyreklerinin yan yana dizilimini görmektesiniz. Geçen sene bu rakam bir nokta dört milyar seviyesinde gelmişti. iki bin on dokuzda da yaklaşık dokuz yüz altmış dört milyon seviyesinde gelmişti. Şu an toplam kaynaklara baktığınız zaman yatırım bedelleriyle birlikte ve artan kur farkının da etkisiyle hisse senedinde yaklaşık kırk üç milyarlık toplam kaynak seviyesine ulaştığını görüyoruz ki geçen sene bu neredeyse on altı milyar seviyesindeydi. Şirketin cirosuna baktığımızda satış gelirleri bizim için önemli. Geçen sene yaklaşık dokuz milyar seviyesindeyken şu an yirmi dört milyar seviyesine gelmiş durumda. Bu oldukça yüksek bir rakam gibi gözükse de şirketin mevcut, e, geçen seneden beri devam eden faaliyetlerinde çok fazla bir, e, satış, aslında miktar olarak satışta çok büyük bir büyüme yok. Yani şirketin şu an net olarak baktığımız zaman şöyle bilançosundan kısaca göstermek istiyorum. Şirketin şu anki bir Ocak'tan otuz Eylül'e kadarki mevcut faaliyet raporunda belirttiği, e, üretimlere baktığımız zaman şöyle çok ciddi bir değişim yok. Gördüğünüz gibi polyester cips üretimi olsun, diğer taraftan polyester iplik olsun. Şöyle genel itibariyle birbirine çok yakın rakamlar. Yani toplamda sekiz yüz altmış iki bin seviyesinden dokuz yüz yirmi iki bin seviyesine yükselmiş ama mevcut enerji fiyatlarındaki maliyet artışları olsun, birçok sektördeki artış olsun hisseye güzel bir artış olarak yansıdı. Şu an baktığımız zaman hisse senedindeki büyüme önümüzdeki iki bin yirmi üçün son çeyreğinde devreye girecek yatırımlarla beraber hızlıca artmaya başlayacak. Şimdi isterseniz şirketin mevcut bu satış gelirinden, e, iş, iş yatırımın, yani size gösterdiğim kaynakları genellikle ücretsiz kaynaklardan rahatlıkla kullanabileceğiniz şekilde, e, anlatmaya çalışıyorum. Sadece takasları bölümünü sadece ücretli kısımlardan öğrenebilirsiniz. Onun haricindeki size anlattığım verilerin hepsini şu an mevcut internet ortamından bulabilirsiniz. Şirketin satış gelirlerinde yaklaşık yirmi dört milyar seviyesinde gerçekleşen bu rakamın neredeyse yaklaşık yedi milyar seviyesi yurt dışı satışlardan oluşmakta. Ve şirkette şurada size göstermek istediğim bir farklılık da var. Şimdi hisse senedini şöyle Satış gelirleri içerisinde gördüğünüz gibi net brüt karı altı milyar seviyesinde ama şirket sekiz milyar civarında kar açıklamıştı. Şimdi şirketin yüksek miktarda finansal gideri de bulunmakta. Aynı zamanda e, dolar kurundan da önemli bir gelir oluştu bu sene. Şimdi baktığımız zaman hisse senedinde faaliyet gideri olarak görünen gördüğünüz gibi yaklaşık dört nokta yedi milyarlık bir seviye gözükmekte. Diğer taraftan da faaliyet geliri, diğer faaliyet geliri olarak da dört nokta iki milyar seviyesinde bir gelir görülmekte. Şimdi baktığımız zaman bu gelirin nereden geldiği ile ilgili size bilgi vereyim. Hisse senedinde bilançoda dipnotlar var. O dipnotlara baktığınız zaman bunu da göstereyim de bence tam olsun. Bakın şurada kenarda bilançoyu açtığınız zaman gördüğünüz notlar var. Bakın bu notlar buradaki rakamların nereden geldiğiyle ilgili bilgiler sunar size. Bunları da şurada yirmi nolu sütuna ulaştığımız zaman da burada şirketin ticari faaliyetlerinden oluşan kur farkı gelirleri olduğunu görmekteyiz bu, bu rakamın. Bu yüzden hisse senedindeki e, performansın yaklaşık dört milyar seviyesinde kur farkı gelirlerinin oluşturduğunu e, söyleyebiliriz. Hisse senedinin önümüzdeki dönemde yükselişini hesaplarken bizim için en önemli şey ne? Bir şirketin öz kaynakları artıyorsa bu şirket hissesinin piyasa değeri ve defter değeri çarpanı düşmeye devam eder ve hızlıca düşer. Şimdi bunu nereden hesaplıyorduk? Ben size bunları daha önce defalarca anlatmıştım ama şöyle hem videoyu ilk kez izleyenler için şöyle kısaca bir bilgi vermek niyetindeyim. Şirketin şöyle öz kaynaklarına bir gelelim. Öz kaynakları yaklaşık on üç milyar seviyesine kadar yükseldi. Geçen sene bu dört milyardı. Daha önceki senelerde gördüğünüz gibi iki buçuk ve iki bin on dokuzda da iki buçuk civarlarına yakın bir değerdeydi. Şimdi hızlı bir öz kaynak verimliliği ne demek? Şirketin sermayesini, ödenmiş sermayesini gördüğünüz gibi iki nokta iki yüz kırk seviyesine kadar çıkartmıştı hisse senedinde yüzde yüz bedelsizden sonra. Bu rakamı ödenmiş sermayeyi öz kaynaklara böldükten sonra hissenin mevcut fiyatıyla çarparsanız hissenin piyasa değeri bölü defter değeri dediğimiz şu rakama ulaşırsınız. Bakın şuradaki rakama ulaşırsınız. Bunun ee, ne kadar pahalı olduğunu görüyorsunuz değil mi? Ama sasa her zaman pahalıydı. Ama öz kaynak verimliliğinin ne kadar hızlı olduğunu, yatırımlarla beraber ne kadar daha fazla artacağını tahmin edeceksiniz biraz sonra anlattıklarımla. Şimdi hisse altı aylık bilançosu geldiğinde yaklaşık on yedi buçuk katından işlem görüyordu. Bilanço geldikten sonra mevcut üçüncü, şey, birinci çeyrek bilançosunun arkasından gelen veriyle beraber öz kaynaklardaki iyileşmeyle beraber on iki katına kadar düşmüştü. Akabinde bu otuz iki katına kadar çıktı. Geçtiğimiz günlerde e, bu otuz iki katına kadar çıktıktan sonra yüz yirmi T L civarlarında otuz iki katına ulaşmıştı. Şirketin bilançosu geldi. yüz yirmi sekiz civarlarına da ise yüz yirmi üç civarlarına kadar esnedi o gün. Bir e, şirketle ilgili o gün bir yoğunlaşma olur ya hisse senedinde, onu baskılarlar genellikle. Dün de Türk Hava Yolları'nı yaptılar. Şimdi baktığınız zaman hisse senedindeki yükseliş devam ediyor ve yaklaşık otuz iki katından üçüncü çeyrek bilançosu geldiğinde bu rakam yirmi iki katına düştü. Şimdi hisse senedinin beş nokta sekiz gördüğünüz gibi defter değeri olduğu için her altı liralık artışta ise bir çarpan daha yukarı doğru tırmanmaya devam ediyor. Ki tırmanmaya da devam edecek. Çünkü gördüğünüz gibi otuz iki katından yirmi iki katına düştü. Yıl sonu bilançosunda da şu an mevcut fiyat itibariyle ne kadar olur şu an onu kestirmek birazcık zor olacak. Önümüzdeki e, çünkü Şubat-Mart döneminde bir esneme olur piyasada. O zamana kadar hisse senedi ne kadar yukarı tırmanır bunu söylemek şimdilik oldukça zor olacaktır ama yükselişin devamını bekliyoruz hissede. Bu rakam yine aynı şekilde yıl sonu bilançosunda mu- muhteşem bir şekilde arkaya doğru düşmeye devam edecek. Bu yüzden hisse senedinin önümüzdeki dönemde hesaplamalarını yaparken bunları mutlaka göz önünde bulundurmaya çalışın. Yani bu kadar hızlı öz kaynak arttıran bir hissenin önümüzdeki dönemde de <clears throat> affedersiniz hızlı yükselişlerin devamını bekleriz. Şimdi şirketin şöyle e, bu yıl açıklanan son bilançoda güncel olarak yayınlanan yatırımlarından bahsedelim. Hissenin gördüğünüz gibi e, şu yumurtalık arazisindeki yatırımlarla beraber oldukça yüksek bir yatırım bedeliyle portföyü oluşturmak zorunda, durumunda şu anda. Baktığımız zaman da hissenin iki bin yirmi üç yılının dördüncü çeyreğinde yaklaşık e, yüz elli milyon dolarlık yatırımın artık faaliyete geçmesi bekleniyor ki bu muhtemelen geçtiğimiz yayın, yayınlarda ben size paylaşmıştım. E, ilk altı aylıkta olarak gözüküyordu. Şu galiba mevcut durumlarda altı ay ileri atmış takvimde. Yaklaşık üç yüz elli milyon do- dolar civarında bilançoya etkisi olacak. Ekstradan bir <clears throat> e, güzel bir altı yedi milyar T L'lik şu anki mevcut e, pozisyonda ciroda artışa sebep olacak bu önümüzdeki dönemde. iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğinde ise yaklaşık üç yüz otuz milyon dolarlık bir yeni bir proje tamamlanmış olacak ve iki bin yirmi dördün ikinci yarısında, iki, ikinci çeyreğinde devreye alınacak. Bunun da şirketin bilançosunda beş yüz elli milyon dolarlık bir katkısı olması beklenmekte. Onun haricinde bakın burada iki tane, üç tane daha yatırım var. Bunlarla ilgili henüz bir tarih belirlenmediği için hisse senediyle ilgili şu an kısa vadede e, bununla ilgili bir pek bir net bir şey söylemek mümkün değil ama dört yüz milyon dolarlık bir yatırım bedeli var. beş yüz yirmi beş milyon dolar katkısı olması beklenmekte bilançoya yıllık ve diğer taraftan yüz elli milyon dolar ayrı bir yatırım var. Onun da bilançoya beş yüz milyon dolar daha etkisi olması beklenmekte. Yani bu şirketin cirosu yakın zamanda bizim tahmin ettiğimiz rakamların çok üzerine çıktı. Bu da dolar kurunun hızlı artmasından kaynaklı. Bu yüzden bu rakamları gitgide üzerine koymaya devam edin ki sasa Türkiye'nin en büyük şirketlerinden bir tanesi olacak tek başına. Şimdi şirketin diğer taraftan baktığımız zaman da mevcut en büyük gideri enerji. Bunun da önüne geçmek için şirket Adana merkez sahasında iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde devreye alması planlanan yaklaşık yirmi sekiz bin megawattlık bir enerji, güneş enerji santrali kurulumu var. Bu da hissenin ekstra maliyetlerini aşağı çekecek bir e, avantaj olacak. Bunlar bizim için Sasa'yı neden tuttuğumuz için, uzun vadede neden beğendiğimiz için, kısa vadede olası kar satışları olabilir ama hissenin önünün e, neden bu kadar açık olduğunun göstergesi.
Şimdi diğer taraftan ben size şöyle kısaca göstermek istediğim bir M S C Y endeksi muhabbeti var. Şimdi M S C endeksimiz biliyorsunuz, e, Türkiye'ye bu konu, e, birazcık çok önemliymiş gibi gözüküyor ama o kadar önemli değil. Ben size şundan izah edeyim. Şimdi e, M S C endeksi yaklaşık bin dokuz yüz seksenlerden beri gelen bir endeks, önemli bir endeks, yani gösterge olarak önemli bir endeks. Türkiye'nin şu an görmüş olduğunuz E T F'leri de oldukça hızlı yükselmeye devam ediyor. Şu an birazcık yataya almış konumda olsa da yükselişini kırk beş derecelik bir açıyla neredeyse sürdürüyor görünüyor. Şimdi, e, M S C endeksine on tane hisse seçili-, seçiliyor. Onun haricinde bunun small cap gibi küçük endeksleri de bulunmakta. Şimdi, e, buraya seçilen şirketler bizim şu an, e, bu, bugüne kadar katılan endekse katılan şirketlerde çok büyük bir etki yaratmadı. Neden? Çünkü şöyle anlatayım size. Mesela, e, M S C endeksine, e, Türkiye'ye yatırım yapmak isteyen yabancılar isterlerse Türkiye'ye yatırım yapmak istiyorlarsa hisse senetlerine ya Türkiye'de bir aracı kurumla anlaşacaklar ya da yurt dışında bizim E T F'lerimize yatırım yapacaklar. M S C, M S C endeksinde her hissenin, katılan her endeks hissenin bir ağırlığı var. Mesela, e, BİMAŞ'ın yüzde yedi civarında diyelim, Ereğli'nin yüzde beş civarında bir M S C endeksinde bir katkısı olduğunu düşünelim. Bu durumda Türkiye'ye doğrudan E T F üzerinden yatırım yapmak isteyen yatırımcılar, yurt dışı yatırımcıları Türkiye'den bin dolarlık mesela bir hisse senedi aldıkları zaman, ya bir bin dolarlık bir E T F aldıklarında hisse senedi olarak da beş dolarlık mesela az önce bahsettiğim gibi Ereğli almış oluyorlar. yetmiş dolarlık, düzeltiyorum elli dolarlık, yetmiş dolarlık da mesela, e, BİMAŞ hissesi almış oluyorlar. Aynı bunun gibi. Ama baktığınız zaman bu hisse senetlerine piyasamız bizim düzelirken, düzgün ilerlerken zaten çok büyük bir katkısı yok. Bu yüzden Sasa'nın bu endekse girmesi de hisseyi ahım şahım ciddi miktarda hani yukarı yönde taşıyabilecek bir gelişme değil. Ama hisse senedi için bu endekse girmek önemli gibi gözüküyor. Ama diğer taraftan baktığınız zaman da, e, Penta gibi, Vestel gibi small cap'imizde bizim, e, hisse senetlerimizde vardı. Çok daha küçük, yani şöyle söyleyeyim, Sasa'yı belki oradaki M S C endeksinde bulunan Türk, e, şirketlerinin belki üç dört tanesini toplasanız Sasa yapmayacak şirketler de var bu hisse endekste. Yani bunu tam olarak bir gösterge olarak lütfen kafanızda çok bu-, bulandırıp çok fazla yüceltmenize çok fazla gerek yok. Bu hissenin kendi hikayesi var zaten, kimseye ihtiyacı olmayacak. Şimdi hisse senedinin takaslarına geçmeden önce hissenin biliyorsunuz iki yüz milyon euroluk bir, e, bir kredi kullanmıştı. Tahvil ihracı yapmıştı. Bu tahvil ihracını gerçekleştirdikten sonra da genel itibariyle yatırımcılara sunduğu bir avantaj vardı. İsterseniz bu, bu, e, parayı hisse senediyle ödeme koy-, durumu vardı. Bu da ödeme nasıl yapılıyor? Ödeme şirketin hisse senedi fiyatı nasıl belirleniyor? E, son altı aylık ağırlıklı ortalamasının yüzde yirmi iskontolu hali, e, Sasa hisselerine sahip olabiliyor yatırımcılar. Bu da çok büyük bir avantaj. Hissenin baktığınız gibi yani zaten bir iki ayda zaten geldiği kırk liradan gelmiş yüz kırk beş liraya. Bu yüzden bu hisse senedinin her türlü hisse senedini almak harika bir. Çünkü adamlar şu an hisse senedini aldıkları gibi çok önemli bir miktarda da gelire kavuşmuş oluyorlar. Yani çok düşük bir faizle bu tahvile girseler bile sonucunda çok güzel bir gelir alı kazanıyorlar şu anda.
Tabii kur farkını da düşerseniz her türlü kazançlı bir yatırım bu. Bu yüzden bütün yatırımcılar, yani yurt dışından bu tahvil ihracına katılan bütün yatırımcılar şu anda hisse senedini istiyorlar. Bunu nasıl karşılıyor sasa? sasa bunu da <clears throat> tahvil ihracı gerçekleştirerek, yani e, şarta bağlı tahvil e, sermaye arttırımı gerçekleştirerek yapıyor. Bunu e, genel itibariyle T E B üzerinden gerçekleştiriyor. Hissede son haftalık içerisinde on beş milyonluk bir fark var. Bu da geçtiğimiz hafta on beş milyonluk bir e, kaideleştirme oluşturulduğundan kaynaklanan sermaye arttırımından T E B Bank'ın yaklaşık bu e, gördüğünüz rakamlar buradan gelmekte. T E B'in son bir ayda oluşturulan veride son üç aylıkta otuz üç milyon görünüyor. Son ayda da otuz iki milyondu galiba, değil mi? Evet, otuz iki milyon seviyesinde gördüğünüz gibi lotu bulunmakta. Yani Takas Bank, e, düzeltiyorum, T E B Bank üzerine gerçekleştirilen bu takaslar daha sonrasında T E B üzerinden piyasaya da yayılmaya devam ediyor satışlar olursa. Şimdi baktığımız zaman son üç aylık verilerde Citibank'ın son aylıkta yabancının bir miktar çıkışı olsa da son yüz yirmi T L'den beri, düzeltiyorum yüz on beş civarlarından beri hissenin yükselişinde yabancının net güçlü bir alışı yok. Hisse senedinin e, şu an hızlı bir yükselişi bir trend varlığını gösterse de hisse senedinde şu anda çok önemli bir giriş olmadığı gibi çok önemli bir mal basma diyebileceğimiz bir tabir kullanama, kullanmamız mümkün de değil. Bu yüzden hissenin mevcut fiyat istikrarını koruyarak yükselişinin desteklemeye devam ettiğini görüyoruz. Bizim için çok önemli destek noktaları var. Az önce biraz sonra onları göstereceğim. O destek noktalarında e, bir teknik analizinin yapılması gerekiyor. Onu, onu yapmanız hisse senedinde kısa vadede işlem yapanlar için, bakın bunu ısrarla söylüyorum. Kısa vade işlem yapanlar için, trade etmek isteyenler için anlatmaktayım. Onun haricinde sasa benim uzun vade senedim ve uzun vadede hissede e, bozma taraftarı olmadığım gibi kısa vadedeki düşüşleri de alım fırsatı dışında hissede bir değerlendirmeye gitmemekteyim ben. Bu yüzden e, hisse senedinde kısa vadede oluşan dalgalanmaları analiz etmek için, analiz etmek ve yeniden e, kısa vadede bu hisseye girmeyi isteyenler için bir gösterge olması için çekiyorum bu genel analizleri. Şimdi son iki günde gerçekleşen işlemlerde ben bu e, ekran görüntüsünü yaklaşık on bir kırk civarlarında almıştım. E, hisse senedinde yabancının yaklaşık yüz otuz yüz kırk bin civarında satışı vardı. Şu an ne durumda bilmiyorum ama şu son iki günün netlemesine baktığımız zaman da dün gerçekleşen alımlarla hala Bankof'un altı yüz yetmiş altı bin lot civarında artıda olduğunu görüyoruz son iki günde. Onun haricinde hisse senedinde haftalıkta Citibank'ın sadece sekiz yüz bin lot civarında artıda olduğunu görmekteyiz. Çok büyük lotlar değil artık bu hisse için. Baktığımız zaman son üç aylık verilere baktığımız zaman da yatırım fonu ve emeklilik fonunun bir miktar satışı var. T E B az önce bahsettiğim gibi hisse senedinde ihraççılara gönderilen lotlarda öncülük eden bir kurum pozisyonda şu anda. E, T E B Bank, şey, T E B Bank bu konumda, T E B Yatırım diğer konumda. Citibank'ın elinde yaklaşık on beş milyon civarında lot var son üç aylıkta ve bunu yüklü miktarda satışını gerçekleştirmedi. Sadece son ay içerisinde bu lotlardan sadece iki milyon civarında ekside olduğunu söyleyebilirim. Bu da zaten gün içinde değişen bir rakam, çok büyük bir rakam değil. Hisseyi çok fazla Kısa vadede rahatsız edecek bir satış gözükmüyor. Bu yüzden bizim için şurada belirttiğim bir nokta var. yüz kırk sekiz bölgesi. Bu bizim için kısa vadede bir direnç noktası. Burası e, ilk defa destekleyeceğimiz bir bar olacağı için uzun sürede, süreden aylar sonra bu bar bizim için yükseliş trendi açısından önemli bir nokta. Bu noktada tekrar hissenin hızlanıp yaklaşık yüz seksen iki bölgesine kadar toparlanması beklenebilir. Bu bölgeye kadar yükselmesi beklenebilir. Kısa vadede hissenin yataya alacaksa bu mavi e, çubukla yeşil çubuğun arasında yataya almasını bekleyebiliriz. Piyasada bozulma beklemediğimiz için e, olası bozulmalarda eğer yüz kırk sekizin üzerine çıkar orada oturursa sıkıntı yok. Ama bu kademenin altına gelirse kısa vadede yüz yirmi dört bölgesine kadar da hissede kar satışı bekleyebiliriz. Ama yüz yirmi dörtün altına inecek bir durum varsa, bu hissenin şu anki, şu anki rakamından yüz yirmi dördün altına gösterecek bir durum varsa muhtemelen piyasada yüksek bir kar satışı ve devam etmesi beklenen bir kar satışı bekleniyor olabilir kısa vadede. Bu yüzden yüz yirmi dördün altına gelmediği sürece hisse senedinde stop olmaya gerek yok kısa vadeciler için. Onun haricinde hisse senedinde, e, eğer yüz kırk sekizden bir kar satışı gelirse yüz otuz altı bölgesine kadar kar satışını normal olarak, e, hissede düzeltme olarak kabul edilebilir. yüz otuz altının altında yüz yirmi dört bölgesi muhtemelen gözükür ki bu bölge stop loss seviyesi, bilginiz olsun. Hisse senedinde yüz kırk sekiz bölgesinin üzerine aşılır ve üzerine oturulursa da hissede satıcıların azalacağı, alıcıların iştahının birazcık daha artacağını düşünerek yüz seksen iki bölgesine doğru yükselişin sürdürmesini bekleriz. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Yine, e, bir sual, anlamadığınız bir nokta olursa hissenin yorum kısmına, e, YouTube, YouTube'daki videonun yorum kısmına bırakabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.